Kitabımızın 5. konusu olan ve detaylı ayrıntılı olarak sayfa 181'de YDS Yol Kılavuzu'nda ismi mevsul konusuna geldik arkadaşlar. İsmi mevsuller Arapçada çok önemli bir mevzuya sahip arkadaşlar. Bunlarla ilgili çok kısa pratik bilgiler vereceğim. Şimdi dikkat edelim. Evet, burada kişiye özel ismi mevsuller var. Mesela ellezi müfret müzekker için zamir karşılığı huve. Mesela huvellezi diyor. Elleti müfret müennes için hiyelleti, hiyedir zamir için. Humalar tesniyeler için zamirler biliyorsunuz. Ellezani tesniye müzekker için. Bu tesniyeler biliyorsunuz raf halinde elifle, nasb ve cer halinde ye ile. Ellezeyni. Tesniye müenneslerde raf halinde elletani, nasb ve cer halinde elleteyni diyoruz. Cem-i müzekkerlere geldiğimizde yani hum çekiminde ismi mevsullerin ellezine, hum ellezine gibi müzekker. Lamlara dikkat, tek lam. Tesniyelerde çift lam. Cem-i müenneste 3 tane kalıp var. Ellati, ellai, ellevati. Bu da hunne çekimi arkadaşlar. İsmi mevsulleri en arkadaşlar önemli kısmı bunlar Türkçe'ye nasıl çevriliyorlar? Yani mesela ellezi ne demek? En çok burası önemli. Çünkü tercüme yaparken veya Kur'an-ı Kerim okurken huvellezî halakakum ellezîne yekulûne falan kullandığımızda bu ellezi, ellezine, ellati cümleye ne anlam katıyorlar? Burası önemli. Bakın Türkçesi an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş sıfat fiil ekleri var ya Türkçedeki. Mesela gelen adam, adam geliyor demek ayrı ama gelen adam dediğimizde sıfat fiil yapıyoruz. İsmi mevsuller marifedirler. İsmi mevsuller mebnidirler. Cümle başında bunlar müpteda olurlar. Şimdi bunlarla ilgili bir iki husus söyleyelim arkadaşlar. Şimdi buraya bir örnek yazdım. Bunlar kişiye özel isim mevsullerdi. Bir de genel isim mevsuller. Menle ma var. Onları daha sonra anlatalım. Şimdi şu örneğe dikkat. Birlikte bir bakalım. Er-racul müfret müzekker. Marife bir kelimeden sonra isim mevsul gelir. Ellezi ona uygun olarak bakın müfret müzekker, müfret müzekker. Marife, bunlar da marife. Sonrasındaki gelen kısım buraya bir sıla cümlesi diyoruz. Cae. Bakın üçü birbirine sayı ve cinsiyette uymuş mu? Evet uymuş. El-mer'e müfret müennes marife isim. Elleti ismi mevsul ona uymuş müfret müennes. Hadarat burası sıla cümlesi oluyor. İsmi mevsullerden sonra gelen kısma sıla cümlesi diyoruz arkadaşlar.